Bugün sizlerle birlikte kurabiye yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Ben şöyle minik bir kapta kullanmak istedim. Çünkü izlediğim videoda da minik bir kap kullanıyordu ve kek hamurum, aman kurabiye hamurumuz da zaten küçük olacak. Ee, o zaman öncelikle yumurtaları kırmakla başlayalım. Arkadaşlar bu çok gezen, e, çok gezen, serbest gezen tavuk yumurtası. Allah gidiyordu. Hemen kıralım. Hop. Bir. İki tane değil mi? Evet, iki tane. Evet arkadaşlar, dışarı tadilat gibi bir şey var şu anda, bakayım hemen. İşte zız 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 diye ses çıkıyor, umarım size gelmiyordur. Şimdi bu yumurtaları çırpacağız. Çırpalım bakalım. Çırpıcı neredesin çırpıcı? İşte burada. Sonra bunları böyle karıştırıyoruz. Bunları ben karıştırayım, sonra videoyu başlatayım. Arkadaşlar yumurtayı yan çırparken biraz yumurta döküldü ama olsun. Hemen burayı siliyoruz. Evet. Ve devam ki. Hemen çırpmaya devam. Güzelce çırptım. Şimdi kabartma tozunu dökeceğim. Ben e, kendime göre döküyorum. İşte burada. Aa, video başlamış. Neyse. E, videoyu e, durdurmamışım ben. <laughs> Neyse. Zaten çok fazla bir şey olmadı. E, şimdi biraz şeker alıyoruz. Hemen döküyorum. Dök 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 dök. Bunu dökeyim, öyle geleyim. Bir bardak şekerli yumurtayı karıştırıyoruz. Hepsini önce karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Böyle bir kıvam alması gerekiyor. Şöyle bir kıvam. Böyle bir kıvam almazsa demek ki bir şeyi yanlış yaptınız. Şimdi kabartma tozunu dökmek istiyorum ben. En son yağ dökeceğim. Kabartma tozunu dökeyim. Hop. Şöyle güzelce döktük. Yine karıştırıyoruz. Kıvamda çok bir değişiklik olmayacak.
Şöyle gördüğünüz gibi kıvam yine aynı şekilde olacak. Şimdi o zaman üç bardak un. Bu birinci bardak, ellerim battı. Hemen döküyorum. Şimdi birinci bardağı döküp karıştırıyoruz. Karıştıralım. Hop şöyle. Biraz şöyle yapayım. Bakın siz de görün. Bunu karıştırayım sonra ikinci bardak. Ama kıvamı siz belirleyin. Bundan sonra isteyenler el yoğurmayla devam edebilir. Şimdi ikinci bardak. Evet, şimdi dökelim. Hemen döküyoruz. Böyle yoğur, yoğuruyoruz. Ben bana iki bardak yetecek gibi geliyor. Benim yumurtalarım biraz da küçüktü çünkü. Şöyle bunu yoğuruyorum, sonra kamerayı tekrar açıyorum. Ellerim battı. Evet arkadaşlar, eğer benim yapacağım gibi bir sıra, e, yani benimle birlikte böyle o sırayla yapacaksanız e, böyle böyle e, hamurumuzun böyle böyle olması gerekiyor. Yani birbirine çok fazla birleşmemesi gerekiyor. E, çünkü daha yağı koymadık. Onun için e, yağ, yağ koyunca düzelecek. Bakıyorum hemen tarife. Bir su bardağı sıvı yağ. Hemen bir su bardağı sıvı yağ. Hemen buradan sıvı yağımı alıyorum. Bardağımın içine şöyle koyuyorum. Ne kadar güzel ses çıkarıyor. Tamamdır. Bu kadar yağ yeterli olacaktır. Hemen yağımızı gezdire gezdire döküyoruz. Sonra bir çırpıcı tel alın. Evet, çırpıcı tel de aldım. Şimdi bunu yağ ile birlikte hop karıştıracağım. Sonra karıştırayım, sonra kamerayı tekrar açayım o zaman. Arkadaşlar ben yağı koydum ve kamerayı kapattım. Ama kamerayı kapattıktan sonra kötü bir kıvam olduğunu ee, şey yaptım, tespit ettim ve bir bardak daha un koydum. Eğer sizinki yoğurmaysa un koymayın ama eğer böyle e, cıvık cıvık böyle yağ çok fazla geldiyse siz de bir bardak daha un koyun. E, benimki gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam alması gerekiyor. Elle bir kıvam verebilir. Şimdi ben buraları toparlayayım, sonra en eğlenceli kısma geleceğiz. Evet arkadaşlar, kamerayı birazcık daha daha rahat görebilmek için kamerayı geri aldım. Şimdi şöyle yoğurma herkeste olan bir tane tepsi aldım. Şimdi e, şuradaki yukarıdaki hmm, kağıt alacağım ve burayı sereceğim. Bunun adını unuttum ben. Bunun adı ne ki? Pişirme kağıdı. Hmm. Şu hamurumuz şöyle gitsin. Hemen kağıdımızı da alalım.
Aa, çıktı. Hoppa. Bir tane aldık. Bunu geri yerine yerleştiriyoruz. Yerleştiremiyoruz. Hmm. Hop, oldu. Arkadaşlar ben böyle kalıplar kullanacağım. Bir tane daha kalıbım vardı. Hemen onu da getirip geleyim. Bakın onlar da büyük kurabiye yapmak için. Bunlar da çok güzel. Ee, hemen şunu şöyle seriyorum. Hop. Tabii ki de çocuklar fırına oynamaz. Onun için ben de e, anneannemden yardım alacağım. Ama şu anda yardıma ihtiyacım yok. Hem güzelce bunu yerleştirdim. Hemen şunu biraz daha kenara ittim. Hemen bunu alıyorum. Evet. Bunun içinde bir sürü böyle şekiller var. Bunu şöyle kenara alayım. Nereye alayım? Şuraya bir yere alacağım. Evet. Şimdi şunu da açalım. Bunu niye oraya aldım ki ben? Şurada daha rahat. Hemen bunu da açalım. İşte burada da bir sürü şekillerimiz var. Evet. Ben e, büyük şekillerde yapmak istemiyorum. Önce küçük şekiller yapacağım. Onun için hemen ben ilk olarak kalp yapmak istiyorum. Bir, bir iki tanesini yaparken size göstereceğim. Sonrasında onu yaparım sonra. Böyle yuvarlak haline getirin. Tabii, tabii şekliniz varsa siz ne isterseniz yapabilirsiniz. Sonra kalbi basın. Çok şeker. <laughs> Tamam. O zaman ben bunlardan böyle bir sürü bir sürü yapayım. Sonra e, pişince görüşürüz diyelim. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum ama kurabiyeleri koyduk fırına. Çok tatlı oldu. Şimdi pişince size tekrar göstereceğim. Şimdilik görüşürüz.